Sen bu ıhlamuru ne zaman diktiğini hatırlıyor musun Mehmet amca?
Pek hatırlamadım dayım be.
Tokiler
Bunları ağaç dikerler ki ben de diktim işte. Kaç, kaç sene bilmem.
ilk binalar yapıldığı zaman mıydı?
Hı hı, binalar bittiydi. Şu ağaçlar diktiklerinden sonra diktim ben bunu.
He. Binalar bittikten sonra diktin.
Şunu kararına bir şeydi bak. Alıp geldik.
Nereden getirdin sen bunu? Macir pazarından mı?
Bacı pazarının orada şu aha, fidancı var.
Fidancıdan.
Onlar bizim Konyalı, Şirli, Ayaslı.
Hmm.
Onlardan böyle böyle iki tane ıhlamur vereceksiniz. Aldık geldik, birini oraya diktik, birini buraya. Geçen sene onu yaprağını şey olmadan evvel veren çiçek yiyecek olarak yapacağız diye kırmışlar.
Biri nerede?
Şu ağaçların arasında.
Ha, o görünmüyor.
Oraya varmayınca göremem yani. Şu ağaçların şeyin arasında, şu oturakların öte
Bisikletlerin orada. Ha. Arkada, tamam.
arada.
Sen geçen sene bunun yanında çapa falan vardı. Ben öyle biliyorum gibi. Çapan yok mu senin?
Vardı ama nereye gitti bilmem ki. Buraya dibini kazardım, sulardım.
Evde değil mi o senin? Ev yanında.
Yok, yok. İçindeydi. Birinden mi aldık? Bir çoluk çocuğum muydu? Muydu? Ne bu?
Bunu çapalayınca faydası olur ya ağaç böyle.
Ha işte yoldum bak sen bak, şuna bak hiç.
Ellerinle mi yoldun yoksa elindeki çomakla mı?
Öyle bile ya, yok, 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 şey, şey yok.
Bir şeycik yok mu evde böyle ça-
Yok olsa
Allah Allah. Babam da vardır ya, sen isteseydin annemden filan.
vardır ya, ya oraya çıkmaya üşendim yani.
Asansörle bastın mı çıkarsın ya.
Ya çıkardık da buraya indikten kere buraya yormaya başladım yani, oraya gitmeye üşendim yani. Yine de beş altı gün dursun bakalım, çıkarsa o zaman alıveririm.
Ağaç sevgisi başka değil mi?
Ya ağaçtın da neydin ya?
Ağaç.
Bizim orada görmem miydin ağaçları, ağaçları, armutları, elmayı,
Ya. Bahçeye çok güzel bakardınız siz.
şey vardı, erik vardı.
Ne oldu erik ağaçlar filan?
Ne olacak ki? Şey, şu,
Eski müstakil evdeki ne ağaçlar vardı onlar.
kestir, kestirme, dostlarım oğlanı kestirdik, kestirdik. Gitti, ne olacak?
Ya. O kadar büyüttün besledin müstakil evdeki evleri o yıkılmadan, tokiler yapılmadan önce.
Ya, evi yaptıktan sonra işte
Acıdın mı bayağı o ağaçlar kesilirken?
ağacı baz olur mu ya? Bir ağaçım bile, bir üç zaten üç, üç ağacım vardı.
He.
Yani yüz milyonluk riseler bilmez.
Allah Allah.
Bir elma vardı orada, o mahallenin adamı elma, aman elma. Erik vardı.
Ben böyle motorla şöyle, şöyle vardım.
Üç tekerli motorun vardı.
Orada şöyle şu ağaçlar gibi çalışıp duruyorum. Şuradan da üç kadın çıktı geliyor.
Hmm.
Şöyle beni gördükleri yok. Ben motorun altında. Erikler de böyle sardı gayrı aşağıya.
Kapının o taraftaydı değil mi o erikler?
<laughs> Kapının ağzındaydı. Bu kadınlar diyor ki anne kız eriğe bak iş. Anne. Anne eriğe bak.
Canı çekiyor.
Ben de altında durmuşuz arabanın altında erik de irdi. Şöyle yaklaştılar aynı işte. Şu ağaç kadar geldiler. Durun bakalım dedim. Kadınlar şöyle bir toplandı. <laughs> Toplandı. Bak dedim elim yağlı. Şuradan dedim yiyeceğiniz kadar yolun. Vallahi bak. Yiyeceğiniz kadar yolun. E amca ayıp mayıp değil dedim.
Hı.
Benden bir lirası sen yok. Ama o insan canı çeker dedim. Yol.
Ha.
İkişer şey yoldular. Üç kadın ikişer şey yol. Ya kardeşim yolun benim malım bu. Aman amca sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Gitti.
O zaman yani pazarda falan fazla bulunmaz mı? Ondan mı canı çekti ki? Yoksa eriğin güzelliğine mi canı çekti ki ya?
Eriğin güzelliğini eriğin.
Şeker şekerparede kayısın vardı değil mi?
Eriğin ne dedin sen, ne dedin sen?
Ya. Bur buralara meyve ağacı kayısı diktirmediler değil mi?
Eriği
Dik iz...
dikşele burada durdurmazlar ki ya. Şurada bir şey kayısı var. Çiçek açar açmaz başladılar yolmaya.
İyi mi?
Burada durdurmazlar.
Ha.
Ama bunun hepsi yer olaydı o zaman olurdu.
Ağaç olmuş olsa kalırdı dedi.
O
O zaman kalırsa da toplarlar belki pazarda satarlardı ya.
ya çoluk çocuk kendileri yerdi ya. Herkesin burada üçer üçer dörder çocuğu var, oğlu var, kızı var ya. Sevindirirdi.
Evet.
Ama gitmediler. O eriği nasıl bitti biliyor musun? Ben üç tekerle sürerdim. Macı pazarında duruyorum. Bir aydınlı bir şey var. Şey, aydınlı değil mi? Aa, şöyle ya. O ağacın bol olduğu yer ya. Söke söke.
Aydın Söke.
Ha. O zaman gelir gelir her zaman orada ağaçlarını satar, ben iletirim gelirim. Ne edeceğiz diye. O geldi senden gibi bu yanıma durdu. Ne aradın? Ya böyle böyle. Bir ağaç ararım dedim, aradım bulamadım. Ne, ne aracı dedi. Erik dedim, erik.
Şöyle bir düşündü. Dur, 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 dur. <laughs> Emir olma. Durdum, durdum. Ben vereceğim dedi, bana dua edeceksin dedi. Tabii dua edeceğim dedi.
Hmm.
Aldı geldi, şunun kalından az yağ kalın. Erik verdi. Kaç para borcumuz şu. Ah. Götürdüm, diktim. Diktim, bir sene ektik, yok. Sürgünler bir, bir, met, bir metre falan sürdüler.
Hmm.
Ertesi sene azıcık daha sürdüler, fazla sürmez o şey aldığına. Üçüncü sene yine dike, dördüncü sene bir çıktılar. Oo, dallarda hiç yaprak yok, çiçek.
Maşallah.
Erik.
Eh.
Adam dedim, hakikaten dua ettim dedim. Yani öyle olur, bilemezsin.
Ölmüştür herhalde değil mi o adam filan?
Tabii ölmüştür canım. Ölmese bile Allah rahmet eylesin. Allah'ım hayrını versin. O zaman bana dedi ki, sen bunları bakacaksın, bakacaksın, var mı dedi. Böyle var mı diye konuşuyorlar. Var mı dedi. Eğer ben gelse, sen gelirse ben neler geçeceğim, nerede vuracağım ya. Hem de öyle oldu. Yani diyeceğim adam hakikaten
O zamanlar evler yıkılırken bazıları şey yaptı Mehmet amca. Hani parasını aldı, Harmancı tarafına, Karayük tarafına, o taraflara mesela bazı yerlere müstakil ev yaptırdı veya o taraflara gitti. Sen mesela bahçeyi, ağacı seven bir insansın. Yani apartmanda biliyorum anca bu çamlar olur işte ne bileyim.
amcam şimdi sen bak benim hanım gitti işte.
Sen öyle düşünmedin mi? He.
Ben orada kendi başıma bir köyde olsam kıyılarda. Kim bana yemek verecek? Kim beni götürüp getirecek? Kim hastalığına bakacak? Kim sobanı yakacak? Kim yemeğini yapacak? Ama burada bak Allah razı olsun hazır her şey.
Kim yanında?
Kalorifer var.
Kı- kızın yanındasın değil mi şimdi?
Kalorifer yer. He?
Kızın yanındasın.
İşte kendi evim ayrı da sağ olsun işte benim kız çocuğu vardı. Yemeği içmeye ona bakıyor. Çamaşırlar zaten kendi kayıtlarımız hepsi var. Dolabı, buzdolabı, çamaşır makinesi. Akla gelen vardı. Onlara ayarla veriyor.
Sen namazdan eve, evden namaza öyle mi? Yeme yem, yemeği de kızın yanında yiyorsun.
Namaza da gidemedim, bir sene gidemedim. Namaza gidemedim dayı. Şu dizlerim var ya, tuttu.
O oruç tutabildin mi? İyi maş.
Orucu hiç kaçırtmadım.
İyi maşallah.
Televizyona gitmedim ama bak Allah var yalan söyleme.
Evde kıla, oturduğun yerde kıl ya kılabildiğin kadar.
Evde kıldım zaten, evde kılıyorum. Vakitleri bakarım saate. Namaz ezan vakti. O abdest alır, hazır olurum.
Kılar.
Ya. Bahçe falan bu zamanlarda bu zaman eski ev olaydı şimdi bahçe falan bellemiştin belki şimdi ya, o arka tarafı falan değil mi?
Ama öyle bir bahçe olsa ne yapabileceğim orada?
Müstakil evde
O, onlar bellediğimiz içi, içinden geçilmezdi şimdi.
domates dikilecek, biber dikilecek. Yabancı, hiç yabancı ot bulundurmazdın, hemen çapalardınız herhalde değil mi?
Yok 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 yok. Bir tane kalmazdı. Bir tane o, ot yoktu. Kazmam vardı, küreğim vardı, belim vardı. Hepsi ne lazım evde vardı benim.
Ne oldu onlar? Nereye gitti o kazma kürekler falan?
Oğlanlara veriverdik. Gidin kullanın diye. Ben ne uğraşacağım? Satan ise kim alacak? Alın lan. Bel aldım da o zamanın parasında yirmi lira sapıyla beraber. Üç günde bitirdim o bahçeyi.
Belliye belliye.
He. Cumartesi pazar. Başka vakit okul şeydeydik ya. Fabrikada. Üç günde bitirdim. Yengem oraya bir domates ekirdi fidanı Mart'ta. Arı bir adam bulduk orada, arı tohumu var yani iyi güzel ama hiç boş boş vermez.
Ata tohumlarından.
Ha, tam ek, ekermiş adam kendi satar.
Fidanını kendin çıkardın değil mi? Domates fidan.
Yok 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 fidanı oradan alırdım ben.
Ha kendin çıkar. Kimden bu?
Orada bir kadını ne bilen kimin şeyinde ya ilerideydi o şeye doğru gider ki.
Yemsanayi'ne doğru mu?
He. Alı gelirdik geldik. O arada on on beş kişi bizim hanıma gelirdi. Ya şuradan bize sekiz on tohum mu? Fidan tavuğu mu? Fidan. Onlar beklerlerdi yani alırlardı. İyiydik.
Ya.
Ama işin sonu körüye vardı. Tam
Ha, hanım da diz tutunca o zaman ikiniz beraber iyi yapıyordunuz. Bakıyordunuz işte tarlaya.
tam, tam yaşayacağımız vakit gitti.
Vade etti. Ama bu dünya işte geçici dünya ya. İşte geldik bir.
Ne yapacaksın? Allah'ın işi. Allah'ın işi dayım.
İyi bakalım. Gene buraya çıkıp yapman iyi Mehmet amca. Bir güneş alırsın. Evde kapalı durmaktansa buraya çıkıp böyle güneş almak.
İşte her gün böyle olmaz.
Hmm.
Bugün iyi hava. Hava olursa şu oturaklarda oturdum. Bunu yapmazdım da bugün ökün gördüğümüzü şuraya sulamış adam. Sulayacak, bunu da sulaymış. Ben yola gittim diye ökün bir kök çıkaramadım. Ama bir onun anasını ağlattım bak şunlara.
Temizledim de. Yabancı otları. Şeyler Salim abi öldü mü? Komşu Salim Salim.
Salim çok oldu öleli ya.
Öyle mi? Onun hanımı?
Bu burada öldü burada.
Hanımı?
Durur.
Hanımı durur. Dur. Tamam bakalım Mehmet amca. Var mı diyeceğim bir şey? Seni, seni kayda aldık.
Canı sağlığı amca. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Tamam mı? Bunu paylaşacağız tamam mı?
Allah'ım hayırlı günler, hayırlı işlerin olsun senin de.
Hadi kendine bak bakalım.